Evet sevgili dostlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Cuma ve cumartesi gününün bülteniyle karşınızdayız. Tabii cuma gününden biliyorsunuz çok fazla karşılaşma yok. Sadece Fransa Lig birde oynanacak Lyon-Angers mücadelesini sizlerle birlikte yorumlayacağız ve cumartesi gününden seçtiğim dört tane karşılaşma var. Onları da yine tüm detaylarıyla birlikte analiz etmeye çalışacağız. Tabii son videomuzu takip eden çok sayıda arkadaşımız olmuş. Yaklaşık on bir bin beş yüz kişi son videomuzu izlemiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gönderdiğiniz like'lardan dolayı da hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel mesajlar da göndermişsiniz ama tabii biraz zor karşılaşmalar olduğunu belirtmiştim sizlere. Yüksek oranlı karşılaşmalardı zaten sizlere tavsiye ettiğimiz mücadeleler. İşte Beşiktaş mücadelesinin biraz kapalı kutu olduğunu ama Beşiktaş'ın işinin oldukça zor olduğunu detaylandırmıştık ve iki takımın gol atabileceğini, yani bir bire ya da en fazla maksimum iki bire göre sizlere yorumumuzu aktarmıştık. Ama tabii Beşiktaş karşılaşmaya çok fazla gol yiyerek başladı. Çok beklediğimizin dışında bir karşılaşma gerçekleşti. Bahiste tabii iddaa tahminlerinde özellikle duygusallığa yer yok. Bunu her zaman biliyoruz. Avrupa'da zaten takımlarımızın ne kadar kötü olduğunu biliyoruz. Eğer Avrupa'ya giden takımımız da olursa ona göre değerlendirmeler yapıyoruz ama burada kapalı kutu bir mücadele olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde Krasnodar C S K Moskova ve Dinamo Moskova Zenit mücadelesinin de oldukça zor olabileceğini, zor geçebileceğini söylemiştik sizlere. Altını neredeyse videoda üç kere çizmiştim. Krasnodar C S K mücadelesi beklediğimiz gibi geçti ama Dinamo Moskova Zenit mücadelesi pek beklediğimiz gibi geçmedi. Zenit tek kalede oynasa, yani ikide bir yapmış olduk. Perşembe günü, çarşambada beklediğimizi alamadık ama yine hakemsizsiniz nokta com üzerinde sizlere geçtiğimiz gün hem Lakers mücadelesini değerlendirmiştik hem de bir de Renheim mücadelesini değerlendirmiştim. Ben tabii kendi imzamı atıyorum yazdığım karşılaşmalarda. Kazanan arkadaşlarımız var o gün, tebrik ediyorum ama tabii bizim editörlerimizin yazdığı yazılar da var. Bazen geliyor bazen gelmiyor. Onları değerlendirme içine almıyorum. Öncelikle yine beğenilerinizi bizlere gönderirseniz çok sevinirim sevgili dostlar. Son bölümümüze gönderdiğiniz beğenilerden dolayı ben yapmış olduğum bir kuponu, hatta iki kuponu yine bu bölümde siz değerli dostlarıma aktaracağım. Yavaş yavaş ısınıyoruz. Bildiğiniz gibi son iki bölümümüzde kupon paylaşmamıştık sizlerle. Kuponu öne çıkarmamıştık. Siz istediğinizden dolayı tabii katıl butonundaki sevgili dostlarıma farklı çalışmalar da yapıyorum. Bunu yine bu sezon sizlere çok fazla hatırlatacağım. Katıl butonuna gelirseniz, sadece yedi liraya gelirseniz ve bizlere destek verirseniz yapmış olduğumuz alternatif çalışmaları orada görebilirsiniz. Orada da yüzde olarak çok ciddi bir yüzdeyle ilerlediğimizi yine katıl butonundaki arkadaşlarımız bilecekler zaten. Sayımız da yaklaşık sekiz yüze ulaştı. Ben çok teşekkür ediyorum katıl butonuyla bizlere destek veren arkadaşlarımıza. Hemen mücadelelere başlayacağım. Sizlerden tabii ki de yine sadece beklentimiz like'lar. Onun dışında gerisi artık şans işi. Siz nasıl oynuyorsunuz bilemiyorum tabii ben ama hiçbir zaman Yüksek mislilerle veya para kazanma hırsıyla iddianın oynanmaması gerektiğini hatırlatıyoruz sizlere. Bunu tekrardan hatırlatarak bölümümüze başlayalım isterseniz. İlk mücadelemiz Cuma günü oynanacak Lyon mücadelesi. Bu karşılaşma hakkında aslında söyleyeceğimiz çok fazla şey var. Tabii bunu ben başka bir kuponumda da kullanacağım. Yine katıldaki sevgili dostlarım da görecekler. Cuma gününden yüksek oranlı bir tercihim de var bu mücadeleyle ilgili ama ben en idealini siz sevgili YouTube takipçilerimize aktarmak istiyorum. Tabii Lyon bu mücadele dört üç üç şeklinde çıkabilir. Bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi'nde üçlü bir savunmayla oynamıştı Lyon üç beş iki şeklinde ve başarılı da olmuştu. Bayağı bir başarılı olmuştu. Yarı finale kadar gelmeyi başarmıştı ama tabii artık lige dönüş yaptığından dolayı dört üç üç formasyonuyla sahada olabilirler. Sol tarafta Cornet olabilir mesela, Denayer, Marcelo ve sağ tarafta Dubois oynayabilir. Onun dışında orta sahada yine klasik üçlüsünü bekliyorum ben Lyon'un ve ileride üçlü bir hücum hattı olabilir. Normalde Dipe ile Dembele oynuyordu biliyorsunuz. Ama bunlara bir de Adelaide de eklenebilir bu karşılaşmada. Muhtemel on biri bu şekilde olacak Lyon'un. Yine Fransa basınından aldığım haberi sizlere aktarıyorum. Tabi Dijon'la oynayacaklar. Dijon da dört üç üç formasyonuyla sahada oluyor ama tabi Lyon'a karşı oynayacaklarından dolayı bu karşılaşmada biraz daha temkinli olacaklardır diye düşünüyorum. Ben burada Lyon'a açılan bir yirmi beş oran tabii ki de değerlendirilebilir ama bir yirmi beşten taraf tercihine gidilmesinin sizlere risklerini her zaman anlatmaya çalışıyorum. Yani riski karşılayacak bir oran değil bir yirmi beş. Lyon tarafının galibiyeti değerlendirilebilir ama bir yirmi beşten değerlendirilmez. Yani ben bu karşılaşmayı sadece M S bir şeklinde hiçbir kuponuma koymam. Tabii ki de Lyon'un moralli olması ve lige de yeni başlayacak olmasından dolayı bu karşılaşmayı kazanmaya çalışacağını söyleyelim ki onlar da ona göre bir formasyonla sahada olacaklar ve hazır oyuncularıyla sahada olacakları tabii ki de karşılaşmada çok net bir şekilde favori olduklarını gösteriyor. Ama burada tercihi değiştireceğim ben. Cuma gününden özellikle bu karşılaşmayı benim gibi düşünenler varsa, değerlendirmek isteyenler varsa şu şekilde değerlendirebilirler sevgili dostlar bana göre. Ben mücadelede Lyon'un gol yiyebileceğini düşünmüyorum ve oynamış oldukları dört üç üç formasyonuyla da rakip kaleye çok fazla geleceklerinden dolayı Dijon'un da bayağı bir kapanabileceğini düşünüyorum. İlk yarıda özellikle Dijon iyi bir şekilde kapanırsa, ilk golde otuzuncu dakikadan da sonra gelirse bu senaryo çerçevesinde mücadeleden beklentim dört buçuk gol altında Lyon galibiyeti. Bunun da oranı bir kırk sekiz. Mesela bu oran riski karşıladığından dolayı oynamaya değer diye düşünüyorum ben. Mücadeleden iki sıfırlık veya üç sıfırlık bir Lyon galibiyeti bekliyorum ben. O yüzden dört buçuk gol altında karşılaşmayı bir şeklinde değerlendirdim. bir kırk sekiz orandan yine benim gibi düşünen sevgili dostlarım karşılaşmayı değerlendirebilirler. Rafael'in önemli oyuncularından Lyon'un kırmızı kart cezalısı olduğunu söyleyelim. Rakibe baktığımızda da mesela Mama Balde diye bir oyuncuları var. Oynamayacak bu karşılaşmada, sakatlığı var ve onun dışında Koulibaly'nin de yine oynamaması bekleniyor. Bunları da hatırlatalım siz sevgili dostlarımıza. Onun dışında bir de bir not daha var. Önemli bir not daha var. Genelde Lyon açılış karşılaşmalarında, yani son oynamış oldukları on açılış karşılaşmasında bu şekilde söyleyelim isterseniz. Son oynamış oldukları on açılış mücadelesinde hiç kaybetmedi Lyon. Hep yenerek başladı veya berabere kalarak başladı. Ben bu istatistiklere de biraz güvendiğimden dolayı bu şekilde bir değerlendirme yaptım. Dijon tarafını zaten detaylıca değerlendirdim, analizini yaptım. Anlatarak çok fazla videoyu uzatmamak adına ben onların sadece savunma yapabileceğini sizlere söyleyebilirim. Çok fazla ileriye çıkabileceklerini düşünmüyorum. Geçelim isterseniz cumartesi gününe, yine güzel bir karşılaşmayla devam ediyoruz. Yüksek oranlı bir karşılaşmayla devam ediyoruz. Tabii son dönemdeki kredimizin biraz yüksek olmasından dolayı da rahatlıkla bu karşılaşmalara giriyorum. Siz yine temkinli olun. E, ligler biraz daha yol aldıktan sonra özellikle Premier Lig, kendi ligimiz ve diğer majör liglerde başladığında daha rahat kuponlar ortaya çıkacaktır. Daha rahat tercihler ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Biraz kredimizin de olduğundan dolayı özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında gerçekleştirdiğimiz kazançlardan ve başarıdan sonra rahatça giriyorum bu karşılaşmalara. Ben sizler tabii karşılaşmayı bizim verdiğimiz doğrultuda eğer katılıyorsanız daha da indirgeyerek biraz daha garantiye gidebilirsiniz. Örneğin bir sıfır çifte şans şeklinde veya iki buçuk gol üstü ise bir buçuk gol üstü şeklinde yapacağınız kuponlarda çeşitlendirebilirsiniz. Rennes'le Montpellier oynayacak saat on sekizde Fransa Lig birde. Geçtiğimiz hafta izlediğimiz Rennes, Lille karşısında izlemiş olduğumuz Rennes harika bir futbol oynadı. Yine karşılaşmayı izleyenler varsa özellikle Camavinga karşılaşmaya girdikten sonra çok genç bir oyuncu. Henüz daha on yedi yaşında ama inanılmaz bir solak. Yani Ronaldinho'nun sol ayaklısı diyebiliriz Camavinga hakkında ki geçtiğimiz sezon da bu oyuncuyu sizlere çok fazla anlatmaya çalışmıştım. Özellikle orta alandan aldığı toplarla birlikte üçüncü bölgeye çok hızlı bir şekilde gidebiliyor ve teknik kapasitesi çok ciddi anlamda yüksek olan bir oyuncu. Ben on birde başlayacağını da düşünüyorum. Geçtiğimiz mücadelede oyuna girdikten sonra kornerden gelen bir topu asist yapmıştı kaptanlarına, stoperlerine ve Lille karşısında Rennes'in beraberlik golünü bulmuştu. Bizim de aslında yüreklerimiz ağzımıza gelmişti. Çünkü kazanan kuponumuzda biliyorsunuz Lille bir sıfır çifte şans şeklindeydi. Lille gerçekten çok kötü bir futbol oynadı ama Rennes'in bu kadrosuyla ben şu andaki Montpellier'i, güncel Montpellier kadrosuna baktığımda yenebileceğini düşünüyorum. Rennes zaten biliyorsunuz dört üç üç ile oynuyor. Geçtiğimiz bölümde de bahsetmiştim sizlere. İleride mesela Niang da geçtiğimiz karşılaşmada fena oynamadı ama tam olarak kendini gösteremedi. O da zaman geçtikçe kendini gösterebilecek oyunculardan bir tanesi. E zaten Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak da bir takım Rennes. Bunu da söyleyelim sizlere, hatırlatalım. Ona göre de bir kadro kurdular ve kadrolarında oldukça alternatif oyuncular var. Rennes bunları da değerlendirecektir diye düşünüyorum ben. Hazır daha Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarına zaman da varken bu karşılaşmaları kazanabileceğini düşünüyorum ben. Geçtiğimiz haftanın performansına güvenerek ben Rennes'in Montpellier karşısında zor da olsa galip gelebileceğini düşünüyorum. bir seksen beş gibi çok güzel bir oranı var. İsteyenler cumartesi günü yapacakları kuponlarda kullanabilirler bu karşılaşmayı. Tabii benimle aynı fikirdeyseniz bunları da hatırlatalım sevgili dostlarımıza. Geçelim bir diğer mücadelemize. Yine katıl butonunda ben bu karşılaşmanın teknik analizlerini yaptım formasyonlar üzerinden sevgili dostlarıma gönderdim. Hazır yapmışken onu da sizlere aktarayım isterseniz. Ekranda siz de göreceksiniz. Tabi burada Arsenal'ın karşılaşmaya nasıl başlayacağı da çok önemli. üç dört üç formasyonuyla da başlayabilir, dört üç üç formasyonuyla da başlayabilir. Ben dört üç üç formasyonuyla başlayacağını düşündüğümden dolayı böyle bir kadro çıkardım ekranda. Community Shield'da oynanacak Arsenal ile Liverpool arasında önemli bir karşılaşma var. Cumartesi günü yine kuponlara girebilecek olan karşılaşmalardan bir tanesi. Enine boyuna hemen bir buçuk dakika içerisinde mücadeleyi siz değerli dostlarıma özetlemek istiyorum. İleride Nketiah ile başlamasını bekliyorum ben. Sol tarafta tabii ki de kontra atan en büyük silah Aubameyang olacak. Sağ tarafta Nelson oynayacak büyük ihtimal, çünkü onun yerine bir alternatif oyuncu yok gibi gözüküyor. Orta üçlüde de ben Torreira, Xhaka ve Willock'u bekliyorum ki Willock'un geçen seneki performansını sizler de çok iyi biliyorsunuz. Geri dörtlüde sol bekte Tierney'i bekliyorum. Sağ tarafta Suarez'i bekliyorum. Genelde duran toplarda başarılı bir oyuncu. Onun dışında çok ekstra katkı verebileceğini düşünmüyorum ben Cedric Soares'in. Ama yine de bu karşılaşmada onun hazır olduğuna dair bir bilgi aldım ben. Oynayacakmış herhalde. O yüzden sağ kanada kendisini koydum. Tabii Saint Etienne'den kiralığı da biten, takıma geri katılan Saliba da bu mücadelede bana göre forma giyecek. Büyük ihtimal Arteta oynatacaktır. Sol tarafta da Luiz oynayacak. Tabii burada Torreira'nın hazır olmadığını son dönemdeki antrenman notlarından söyleyebiliriz. Onun dışında mesela Saliba'nın da takıma yeni katılmasından dolayı savunmada problemler çıkabileceğini söyleyebiliriz. Zaten Arsenal mücadele boyunca kapalı bir futbol oynayacak. Aynı F A Cup mücadelesinde finalinde olmuş olduğu gibi oynayacak bana göre. Zaten Liverpool'a karşı çok fazla açık oynayamazsınız. Ki bir de şu var, şunu eklemek istiyorum, önemli bu da. F A Cup'ta Arsenal'ın ne kadar üstün bir takım olduğunu da karşılaşmayı yorumlarken sizlere aktarmıştık. Aynı şekilde Community Shield'lerde, yani bu Süper Kupa gibi yapılan karşılaşmalarda da Arsenal'ın üstün olduğunu söyleyebiliriz diğer takımlara göre. Çünkü Arsenal burada tam dokuz kere mücadele verdi ve yedisinde şampiyon oldu. Community Shield'ı almıştı. Kaybettikleri mücadelelere baktığımızda sadece Manchester United'a kaybettiklerini görüyoruz. Hem de iki kere, ikisinde de penaltılarla. Yani aslında maçların doksan dakikasını bile kaybetmemiş Arsenal ama şu anda zaten takımlar çok fazla hazır değil. Birazdan Liverpool'da da göreceksiniz kimlerin oynayabileceğini sizlere çıkarmaya çalıştım. Ciddi anlamda eksiklikler var Liverpool'da. Takımı etkileyebilecek eksikler var. Arsenal bu şekilde başlayacak diye düşünüyorum ben. Birazdan tahminimi sizlere aktaracağım. Detayları zaten sevgili dostlarımla da paylaştım. Liverpool'a bakalım kısa bir şekilde. Kimler yok mesela? Onlardan bahsedelim isterseniz sizlere. Mesela Williams'ı bekliyoruz. Çünkü Trent Alexander-Arnold bu mücadelede antrenman eksikliğinden dolayı, yani Avusturya kampına katılmadığından dolayı oynamayacak. Bu şekilde bir rapor vermiş kulüpte. Onun dışında mesela Fabinho yine orta alanda olacak. Sol tarafında Keita'nın oynamasını bekliyoruz. O da zaman zaman geçtiğimiz sene yine Premier Lig'de de çok fazla forma giyen bir oyuncuydu. Keita. Henderson'ı burada yine riske etmeyecek diye düşünüyorum ben kulübün. Çünkü Henderson'ın da antrenman eksikliği var. Ciddi antrenman eksikliği var. Wijnaldum hakkında da şunlar söyleniyor. Wijnaldum'un son dönemde görüşmüş olduğu takımlar içerisinde çok ciddi takımlar var ve transferi gündemde. Transferi gündemde olduğundan dolayı bu karşılaşmada Jones'un oynaması bekleniyor o bölgede. Yani görmüş olduğunuz gibi ekranda sizler de görüyorsunuz. Liverpool'un bazı dezavantajlı bölgeleri var. Bunlardan en önemlileri sağ içte oynayan Wijnaldum olmayacak ve sağ bekte Alexander Arnold oynamayacak. Bunlar çok önemli. İleride her zamanki gibi klasik üçlüyü göreceğiz. Onların da zaten birbirlerine olan uyumundan çok fazla bahsetmemize gerek yok. Ben mücadelenin bu formasyonlar çerçevesinde geçmesi halinde iki buçuk gol üstüne zor da olsa gidebileceğini düşünüyorum. Neden zor da olsa gidebileceğini düşünüyorum? Çünkü Arsenal zaten birinci blokta, yani birinci bölgede çok fazla bekleyecek ve kontra ataklarla gol arayacak. E, eksikleri de olduğundan dolayı bu karşılaşmada eğer Liverpool kilidi açamazsa mücadelenin uzun bir süre sıfır sıfır gitme ihtimali var. Ama ben Liverpool'un ileri üçlüsüne güvenerekten bu mücadelede son dakikada atılacak olan gollerle birlikte mücadelenin iki buçuk gol üstüne gidebileceğini düşünüyorum. Aklımdan geçen skorda iki birlik bir Liverpool galibiyeti olacak. İsteyen arkadaşlarımız tekli şekilde ufak denemelerle bir skor denemesi de yapabilirler. Oranı çok yüksek. Handikap sıfırlar vesaire de denilebilir ama ben kuponumda mücadeleyi iki buçuk gol üstü şeklinde değerlendirdim. Yine benimle aynı fikirde olanlar varsa değerlendirebilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize isterseniz. Varberg Sirius'la oynayacak İsveç Ligi'nde. Çok fazla anlatmayacağım bu karşılaşmayı. Zaten Varberg ve Sirius'u geçtiğimiz bölümlerimizde çok detaylı olarak sizlere anlatmıştık. Burada iki açık oynayan takım, yani sürekli hücuma çıkan takım çarpışacak. Orta sahada mücadele sıkışabilir ama ben iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Zaten Sirius'un böyle açık savunmalara karşı çok fazla pozisyona girebildiğini yine İsveç'i takip eden değerli dostlarımız bilecekler. O yüzden ben mücadeleden doğrudan karşılıklı gol var bekliyorum. bir kırk oranıyla. Son mücadelemize geçelim. Yine ekibimizle birlikte çıkarmış olduğumuz bir mücadele. İndeks mücadelesi diyebiliriz. İster kuponlarınıza koyun ister koymayın. Ben yorumlamak istiyorum sizlere. Degerfors'la Halmstad oynayacak. Bu karşılaşmada İsveç ikinci liginde bir mücadele. Bu karşılaşmadan da çıkarmış olduğumuz taktik formasyonlarına bakarak, iki takımın oyun tarzlarına bakarak çıkarmış olduğumuz sonuç iki buçuk gol üstü şeklinde bir yetmiş beş gibi yüksek bir oranı var. Ancak tabi isterseniz mücadeleyi bir buçuk üstü şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Yapacağınız üçlü kombinler olabilir, dörtlü kombinler olabilir. Oranınızı biraz daha arttırmak istiyorsanız mesela bu karşılaşmayı kullanabilirsiniz. Ama ben yapacağım ufak bir alternatif kuponumda mesela doğrudan iki buçuk gol üstü şeklinde değerlendireceğim. Burada Degerfors mücadeleyi kazanmaya yakın olan taraf, iki birlik bir skor geçiyor aklımdan veya iki ikilik bir sonuç geçiyor ama bakalım nasıl olacak. Aslında çok izlediğim takımlar da değil. Sadece buraya gelmeden önce özet görüntülerini izleyerek ve yapmış olduğumuz formasyon çalışmaları üzerinden sizlere bu karşılaşmanın iki buçuk gol üstü olabileceğini söyleyelim. Çok güvendiğim bir karşılaşma değil, tekrardan hatırlatıyorum. Yani izlediğim ve hakim olduğum takımlar değiller. İsterseniz sevgili dostlar hemen kuponlarımızı özetleyelim. Tabi sizlerden buraya kadar izleyen sevgili dostlarımdan yine like'larınızı rica edeceğim ben. Yine bin dört yüz bin beş yüz seviyesinde like gelirse çok güzel olacak bizim için.
Çok teşekkür ediyorum. Rast gelsin diyelim. Eğer sizler de bizim kuponlarımızı değerlendirirseniz yapacağınız kuponların yanında inşallah kazanırsınız diyelim. Lyon dört buçuk gol altında bir dedim. bir kırk sekiz oranı var ve Rennes Montpellier mücadelesine maç sonu bir tercihim var. bir seksen beş oranı var. Bu karşılaşmaları alt alta getirdiğimizde iki yetmiş üçlük bir kupon ortaya çıkıyor. Fransa Lig bir kuponumuz olsun bu. Rast gelsin diyelim efendim ve diğer kuponumuz ise Arsenal Liverpool mücadelesi iki buçuk gol üstü bir kırk beş. Biraz zor iki buçuk gol üzerine gidebileceğini de detaylı şekilde anlattım. Eğer dinlemeyenler varsa geri dönerek detaylı bir şekilde karşılaşmanın teknik analizini dinleyebilirler. Varberg Sirius mücadelesine karşılıklı gol var. bir kırk oranı var ve Degerfors Halmstad mücadelesi bir buçuk gol üstü. Burada bir buçuk şeklinde aldım. bir yirmi beş oranı var. Üçünü alt alta getirdiğimizde iki elli üçlük yine güzel, ideal bir kombin ortaya çıkmış oluyor. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Yapacağınız kuponlarda, tabii ki de zevklik ve takiplik kuponlarda hepinize bol şanslar diliyorum. Gününüz güzel olsun efendim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Feel I'm fine when you go. I'm sad. I like my life with you. Cause you are my one love, one love. And then I said.